Arkadaşlar bu Labubu oyuncakları var ya, Labubu. İşte bunun gözünde kamera olduğunu söylüyorlar. Doğru mu? Kafası da dönüyor böyle. Doğru mu arkadaşlar? Yorumları da bekleyin. Ve gözü de bize bakıyor şu anda. Bakın. Bakın şöyle yorumları yazın pek pek ben de yani bize bakıyor bu. Lan bize bakıyor. Lan. Lan yürü git. Onun asabını bozma. Neyse arkadaşlar. Bunun lanetli olduğunu düşünüyorlar. Lanetli mi bu? Şu Labubu oyuncağı. Lanetli mi değil mi? Bana bir yorumlarda yazar mısınız lütfen? Ve yorumlarda yazar mısınız? Yani Labubu oyuncağı. Lan burnunda da kalp var zavallı. Bir bakın. Gözlerinde bir şey görebiliyor musunuz arkadaşlar? Neyse öbürkü videoya görüşürüz.